Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kayserigaz Genel Müdürü Sayın Hasan Yasir Bora'yı kürsüye davet ediyorum efendim. Sayın Genel Müdür, buyurun.
Kayserigaz 10 yıl önce Kayseri'nin geleceğinde stratejik öneme sahip bir sektör yarattı. Çalışanlarımızın dinamizmiyle EVE grubunun enerji alanındaki 80 yıllık deneyimini Kayseri'de ve Kayserigaz'da birleştirdik. Kayseri'de hayata geçirdiği yüksek standartlardaki projelerle, hizmetteki başarısıyla, isabetli öngörüleri ve vizyoner yaklaşımıyla doğalgaz hatlarının yapımı ve işletmeciliğinde sektöründe saygın, değerli bir marka haline geldi. Aradan geçen 10 yılda Kayseri'nin çok önemli bir markası olduğumuzu kanıtladık. Çalışmalarımız birlikte hareket etme, ortak çözüm geliştirme ve şirket için sürdürülebilir bir büyüme altyapısı oluşturma sorumluluğu ve sonuç odaklı bir yaklaşımla yürütüldü. 10 yıl gibi kısa bir sürede uluslararası platformda şehrimizi başarıyla temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Bu sevinci de bugün sizlerle paylaşıyoruz. Kayseri'ye doğalgaz ulaştırmak için atılan adım 10 yılda tüm şehre yayılan bir ağ haline geldi. İlk 10 yıllık hedeflerimizi fazlasıyla gerçekleştirdik. Şimdi bundan sonraki 10 yılın hedeflerine kilitlenmiş durumdayız. Dünden bugüne yaşadığımız süreçte başarı hikayeleri yazmak, ilklere imza atmak belki çoğumuz için olağanlaştı, alışkanlık oldu. Neredeyse, ama buna rağmen heyecanımızı hep koruduk, koruyoruz. Kayserigaz tüm faaliyetlerinde ve sunduğu hizmetlerde uluslararası standartları hayata geçirerek Türkiye'nin önde gelen şehirlerinden olan Kayseri'nin en itibarlı şirketlerinden biri haline geldi. Sürdürdüğü faaliyetler ve geliştirdiği hizmetlerle sektöründe pek çok yeniliğe imza atan Kayserigaz, Türkiye doğalgaz dağıtım sektörünün gelişimine önemli katkılar sağladı. Sektörünün yenilikçi ve öncü şirketlerinden birisi oldu. Farklı kampanyalar düzenledi. Kampanya ve çalışmalarımız sektörde hep ses getirdi. Bugün itibariyle 360 bin bağımsız bölüm sayısı aboneye ve 332.500 bağımsız bölüm sayısı gaz kullanıcıya ulaşmış durumdayız. 2180 kilometre doğalgaz hattı ile Kayseri'ye sürekli ve emniyetli doğalgaz arzı gerçekleştiriyoruz. Tüm bunları yaparken yaptığımız bağımsız araştırma kuruluşlarının yaptığı anketlerde %98'lere varan müşteri memnuniyetlerine sahibiz. Başarı hikayelerimiz burada bunlarla sınırlı değil. Birçoğu var. Ben çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece küçük bir anekdot anlatmak istiyorum ben. Özellikle Almanya'dan gelen yönetim kurulu başkanımız ve EVC yönetim kurulu üyemiz de buradayken Bize hep Türklere bir son dakika lastminute.com diye son dakika benzetmesi yapıyorlar. Bazen şaşırıyorlar son dakikada bu kadar iş nasıl çıkıyor diye. Bazen stres oluyorlar, bazen belki sinirleniyorlar işler son dakikaya kalıyor diye. Ben belki birçoğunuzun bildiği küçük bir anekdottan bahsedeyim. İşte Uzak Doğu'da yetişen bir ağaç var, mosa ağacı. Bu tohumunu dikiyorsunuz. 5 yıl boyunca ağaçta hiç faaliyet yok. İstediğiniz en uygun, en elverişli şartları oluşturun. Gene ağaçta hiçbir kıpırdama, hareket olmuyor. Fakat 5. yıldan sonra birden büyümeye başlıyor ve günde 35-40 santim büyüyor bu ağaç. Ve 3 ayda 35-40 metrelik koca bir ağaç haline geliyor. Sayın misafirlerimiz de dün geldiler. Ne heykelimiz, ne evimiz, ne hiçbir hazırlık falan göremeyince biraz tedirgin olmuş olabilirler. Ama bunlar son dakikada olmuyor. Bizler belki birer mosa ağacı gibi çalışıyoruz. İçimizde biriktiriyoruz, kök salıyoruz. Daha sonra birdenbire ortaya çıkarıyoruz. Ben tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.